Çoğumuzun çocukluğunda en sevdiği, uğur getirdiğine inandığımız, hatta yakalayıp uçması için şarkı söylediğimiz en güzel, en tatlı uğur böceği hakkında bilgi edinmeye ne dersiniz? O zaman haydi videoyu izlemeye. Uğur böceklerinin pek çoğu siyah benekli ve kırmızı renkli olurlar. Ama farklı renkte olan uğur böcekleri de vardır. En bilineni 7 beneği olandır. Uğur böcekleri antenleriyle toprağı kontrol ederek yiyecek arar. Günde 50 tane bit yiyebilir. Uğur böcekleri yumurtalarını çoğunlukla bit dolu yapraklara bırakır. 7 gün sonra larvalar çıkar ve bitleri yer. Ergin döneme geldiklerinde ise mantar yerler. Uğur böceklerinin yavru bakımı yoktur. Larvalar bir yaprağa asılır. Uğur böceğine dönüşmek için 8 güne ihtiyacı vardır. Kabuğun içinden sarı olarak çıkar, birkaç saat sonra siyah benekli bir uğur böceğine dönüşür. Uğur böcekleri rahatsız edildiğinde yere düşer ve çok defa bacaklarını toplayarak ölü taklidi yapar. Saldırıya maruz kaldığında ise kımıldamadan durur, düşmanını kaçırmak için ayaklarından pis kokan bir sıvı salgılar. Böylece düşmanlarını geri püskürtür. Uğur böceklerinin ömürleri 2 ila 3 yıldır. Tropiklerde ise mavi ve yeşil renkteki uğur böceklerine de rastlamak mümkündür.